Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Şimdi bakalım eski oyunlarıma bakalım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar şimdi oyuna giriyoruz. Kime kırma orada oynayacağız arkadaşlar. Oyun çok kasmazsa tabii. Yanıma bir kameraman almam lazım. Yok ki. Loading. Hadi. Ben çok yüksek değil. Telefondan oynadığım için çok kasıyor arkadaşlar. Hmm. Robux harcayacaktım da harcamadım. Of. Hızlı hızlı geriye doğru. Hadi. Bir çak kafamı. Kafayı çak. Of. Güzel bir vuruş. Of. Beyin kırıldı. Beyin kırıldıysa her şey kırılmış. Yok daha mavi beyin yok. Ya ben neden bu kadar uzaktayım? Ben nereye gidiyorum ya? Hadi. Of. Çok güzel kırdım he. Çok güzel kırmışım. Dağların üstünden atlamam lazım. Çık. Çık.
Hoppa, vurduk arkadaşlar kafamızı. Hadi bir de azıcık daha. Hop. Vur vur vur, kafayı vur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kafamızı kıracağız. Arkadaşlar hmm, bakacağız şimdi. Çok para vermesini bekliyorum ama arkadaşlar şu an yapıyoruz. Oo, yirmi bin çok. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, şaka şaka. Yuvarlan git. Hoppa, sekiz. İlk gelişten bir yirmi bir kırıldı. Şimdi aşağıda yüz beş kırılır. kırk üç. İn in in. yetmiş. Hadi. Of. Bir güzel vurduk ya. Hmm, çat. Hadi böyle bir vur. Of. Of. Sandığımdan daha fazla kemik kırıldı. Hadi be. Yine yirmi üç bin. Yo, atlıyoruz. Of, ilk gelişten on altı. Of, yirmi dört. Hadi, hadi. Of, otuz dört. Oyun taktiği ilk başlarda yana doğru yürüme tuşuna basmak. Öyle daha fazla kemik kırılır ve daha fazla para verir arkadaşlar. Ve bas zıplama tuşuna basılı tutarsanız olur yani. Kafamı en çok taşlara çarpmaya çalışıyorum. Of, aşağı inseydiğim bir iki yüz bulurdu. Yine yirmi bin.
Taklacı pot. Of. Oyun kastı. Çat. Beyin gitsin artık. Çok güzel kırdım he. Arkadaşlar bayağı bir kasmamız gerekecek bence. Ben bir iki yüz bin yapıp videoyu yeniden devam edeceğim arkadaşlar. Durduracağım videoyu. Arkadaşlar biraz önce görseydiniz öyle bir güzel şey oldu ki. Mavi beyinler, kırmızı beyinler, turuncu beyinler kırıldı. Görseydiniz ya, videoyu da durdurmasaydım keşke. Bakalım kaç verecek. Gördünüz mü arkadaşlar? yüz elli dokuz bin verdi. Videoyu durdurmama gerek kalmadı. Özel güçlerimi kullandım da ondan dolayı arkadaşlar. Ben de güzel kemik kıracağım. Arkadaşlar. Şimdi yine verdi. Güzel. beş yüz bin öbür dünyaya kaç istiyor? iki milyon mu? Bu ne? Ben bu bölgeye bir gideceğim. Bakalım bu bölge nasıl? Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burası değilmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi burası da birazcık iyiymiş. Ondan dolayı burada birazcık kemik kıracağım arkadaşlar. Robux harcayacağım da kıyamıyorum, kıyamıyorum. Ayda bir kere o da. Arkadaşlar bu hiç olmadı bence. Bence de hiç olmamış. Onda hile mi var diye bakayım, şuraya çıkabiliyor muyuz? Ha, böyle bir şey mi olur ya? Ben kendi haritama gideceğim. Bunlar kötü. Bu benim haritam daha iyi. Yorumları yazın. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Neden böyle oluyor hep ya? Adamlar fakir. <laughs> Çat. Çat. Ben git be. Ya neden böyle oluyor? Çok kemik kırıyorum ha. Kusura bakmayın, bir yandan da meyve yiyorum da. Hop. Gidiyorum be. Güzel bir para verir inşallah. Vallahi iyi kazanıyorum. İyi kazanıyorum da arkadaşlar. Yani aşağı çok inemiyorum ve güzel vuramıyorum. Hoppa. Vur vur gidelim. Of. Güzel vurduk he. Herhalde bir güzel para alırız. Neden çok para vermiyor ya?
Arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl bir para verecek. Hadi. Of, güzel. Güzel bir şey vurdum. Of. yüz dokuz. Bence bayağı para verecek. Bu sefer bekliyorum. Benim geçiyorlar ya. Of, gıcık oldum. Hı. Çok aşağı indik ama çok kemik kıramadık. Kemik kıramazsak, kemik kıramazsak çok para kazanamayız. Öyle de güç alamayız yani. Şimdi öyle bir kalacağım, kay ay kayacağım diyorum, atlayacağım ki oyunun kralı olacağım. Şuradan bir of, güzel bir kafa. Şuradan da güzel bir kafa. Şuradan da güzel bir kafa. Şuradan bir de bir güzel kafa. Hadi. Hadi. Yok be. Para ver. Çok ver. Çok. Benim beş yüz bin yapmak istiyorum. Kivi. Gıcık oldu, gıcık oyun.
Of, güzel vurdum ya, altmış beş. Hmm. Hadi. dört bin, on dört bin. iki dakika sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar. Of. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şun, şuradan şunu da yapıp videomuzu bitireceğiz. Şuraya girelim. En üstün max diyelim, bakalım o neymiş. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video, videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.